Hazreti Nuh aleyhisselam, Babil şehrinde doğmuş olup, lakabı Yeşkür ve asıl adı da Abdülgaffar'dır. Allah korkusundan çok ağladığı ve bağırdığı için, Arap yazarları ona Nuh isminin Arapça bir kelime olan Nev sözcüğünden geldiğini iddia ederler. Nuh İslam'da peygamber olarak kabul edilmektedir. Allah insanlığa gönderdiği ilk peygamberlerden biri olduğu için İslam geleneğinde önemli bir şahsiyettir. İslam'a göre, Nuh'un misyonu ahlaksız ve günah içine batmış olan halkını uyarmaktı. Hazreti Nuh kimdir? Hazreti Nuh hayatı, kıssası, mesleği, mucizeleri ve ilgili ayetler. Tufan peygamberi olarak bilinen Hazreti Nuh Mezopotamya'da yaşamış olan bir peygamberdir. Pek çok ünlü mucizelerinin olduğu bilinmektedir. Hazreti Nuh ismini ilk kez duyan kişiler Hazreti Nuh hakkında araştırma yapmaktadırlar. Son aylarda arama motorlarında en fazla araştırılan peygamber Hazreti Nuh'tur. Peki, Hazreti Nuh kimdir? Hazreti Nuh hayatı, kıssası, mesleği, mucizeleri ve ilgili ayetler nelerdir? İşte Hazreti Nuh peygambere dair tüm bilgiler. Nuh'un aleyhisselam zürriyeti yani üç oğlu ve üç gelini geriye kaldı. Böylece bütün alemler içinde Allah'ın kendisine selam ettiği Nuh, Hazreti Adem'den sonra insanların ikinci atası oldu. Kur'an-ı Kerim'e göre Hazreti Nuh çok şükreden bir kuldu. El-İsra suresi on yedi bölü üç, güçlükler karşısında gösterdiği sabır insanlara örnek olarak gösterilmiştir. Hud suresi on bir bölü kırk dokuz. Onun bir başka özelliği de kafirlere karşı çok sert davranmasıdır. Müfessirler, Nuh'un soyunu yeryüzünde kalıcı yaptık ayetindeki Es-Safat otuz yedi bölü yetmiş yedi, Nuh'un soyunun Ham, Sam, Yafes ile onların soyundan gelenler olduğunu söylemektedir. Taberi, Camiul Beyanı, Hazreti Nuh peygamber ikinci Adem olarak da adlandırılır. Hazreti Nuh peygamberin birçok mucizesi ayetler ve hadislerle belirtilmiştir. Hazreti Nuh kimdir? Nuh insanoğlunun ikinci babası olarak kabul edilir. Nuh peygamber milattan önce iki bin yedi yüz beş tarihinde Mezopotamya'da doğmuştur. Dört tane çocuğu bulunur. Çocuklarının isimleri Sam, Ham, Cedkan, Canaan'dır. Kur'an-ı Kerim'de Nuh peygamberden tam olarak kırk üç defa bahsedilir. Ayrıca Kur'an-ı Kerim'de Nuh suresi yer almaktadır. Hazreti Nuh Allah tarafından putlara tapan kavimlere gönderildi. Allah'ın dinine dönmelerini bu kavme tebliğ etti. Bunun için kendisine ilk başta inanan pek çok kimse olmadı. Ayrıca Nuh'un oğullarından biri de Nuh peygambere inanmayanlar arasındaydı. Hazreti Nuh'un asıl isminin de Yeşkür, Sakin ve Abdülgaffar olduğu da bildirilmiştir. Nuh ismi, dinlenmek, huzur bulmak manasına gelmektedir. Hazreti Nuh Şit aleyhisselamın torunu olarak bilinmektedir. Hazreti Nuh hayatı ise, Hazreti Nuh peygamber putperest olan kavme insanlara Allah'ın dinini anlatmak için gönderilmiştir. Hazreti Adem'den sonra insanlar iyice çoğalmış fakat Allah'ın dinini unutmuş, bu noktadan sonra putlara tapınmaya başlamışlardır. Dolayısıyla Allah'ın dinini unutmuşlardır.
Bu kavme Hazreti Nuh peygamber Allah tarafından kırklı yaşlarda gönderilmiştir. Kendilerine Allah'ın dinine yönelmelerini tek yaratıcının Allah olduğunu anlatmaya gelmiştir. Nuh ikinci Adem olarak bilinmesinin sebebi büyük tufandan sonra neslinden türeyen insanların çoğalıp yeryüzüne dağılmasıdır. Nuh peygamberlik döneminde pek çok mucizeleri ile bilinmektedir. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Nuh peygamberin hayatı ile ilgili pek çok ayet geçmektedir. Dediler ki, tanrılarınızı bırakmayın, ilahlarınız ve Süva, Yegüs, Yeuk ve Nesre'den vazgeçmeyin. Nuh Suresi yetmiş bir bölü yirmi üç, Kur'an-ı Kerim'de H Z Nuh'un Allah'ın elçisi olarak gönderildiği belirtilir. Hazreti Nuh mesleği, Hazreti Nuh peygamber çocukluk yaşamında çobanlık yapmıştır. Çobanlık ve ticaret ile uğraşmıştır. Denizciler için denizcilerin piri olarak kabul edilmektedir. Hazreti Nuh mucizeleri ve ilgili ayetler ise, her peygamberinin mucizeleri olduğu gibi H Z Nuh'un da mucizeleri bulunmaktadır. H Z Nuh peygamber bulutsuz olarak yağmur yağdıran bir peygamberdir. Bazı rivayetlere göre putlara tapan kavimdeki bazı kişiler, bizlere eğer mucize gösterirsen sana iman ederiz, demişlerdir. Bunun üzerine Nuh peygamber, nasıl bir mucize göstereyim, demiştir. Onlar da, bizlere bulut olmadan yağmur yağdır, demişlerdir. Bunun üstüne de Hazreti Nuh Allah'a dua etmeye başladı. Kur'an'a göre Nuh tufanı, dünyanın bir bölümünde olmuş bir olaydır. Genellikle Hud suresinde bahsi geçer. Nuh'a şöyle vahyolundu, toplumundan, daha önce inanmış olanlar dışında hiç kimse iman etmeyecektir. Artık onların yaptıkları yüzünden tasalanıp durma, vahiyimize bağlı olarak gözlerimizin önünde gemiyi yap ve zulmedenler hakkında benimle karşılıklı laf edip durma, onlar, mutlaka boğulacaklardır. Hud suresi otuz altı ila otuz yedi, bu ayete göre inanmayan tüm insanlar ölecektir. Nihayet emrimiz gelip de tandır kaynayınca şöyle seslendik, yükle içine her birinden ikişer çift ve aleyhinde hüküm verilen hariç olmak üzere aileni, bir de iman etmiş olanları, ama Nuh'la birlikte çok az bir kısmı iman etmişti. Nuh dedi, binin içine, onun akıp gitmesi de demir atması da Allah'ın adıyladır. Benim Rabbim elbette ki gafurdur, rahimdir. Hud suresi kırk ila kırk bir, yukarıdaki Kur'an ayetinde gemiye her hayvandan iki adet bindirildiği yazılmaktadır. Tufan başladıktan sonra ise olanlar şu şekilde ifade edilir: gemi onları, dağlar gibi dalgalar üstünden yürütüp götürüyordu. Nuh onlardan ayrı bir yerde duran oğluna seslendi. Oğulcuğum, bizimle beraber bin, kafirlerle beraber olma. Oğlu cevap verdi, bir dağa sığınacağım, beni sudan korur. Nuh dedi, Allah'ın merhamet ettiği dışında hiç kimse için Allah'ın kararından kurtaracak yoktur. Ve ikisi arasına dalga girdi de o, boğulanlar arasına katıldı. Hud suresi, ayet kırk iki ila kırk üç.
Kur'an'a göre, inanan insanlar dışındakiler helak edilmiş, helak edilenler arasında ise Nuh'un oğlu da mevcuttur. Nuh Tufanı adlı olaydan sonra geminin oturduğu yer bilgisi yer almaktadır ve denildi, ey yer, suyunu yut ve ey gök, sen de tut ve su çekildi, iş bitirilmişti. Gemi, Cudi üzerine oturdu ve haykırıldı, o zalimler topluluğu geri gelmez olsun. Hud suresi ayet kırk dördüncü. Bununla birlikte bazı araştırmacılar tarafından, Nuh'un gemisinin indiği söylenen Cudi Dağı'nın, da alfabe farkından ötürü, Gudi isminin Arapçada, G harfinin olmamasından kaynaklanarak, Udi, C harfine dönüşmesinden ötürü Hud suresinde geçmekte olan, gemi de Cudi Dağı'nın üzerine yerleşti. kırk dördüncü ayetinin bilimsel olarak etimolojik çevirisinde, gemi de Gudi Dağı'nın üzerine yerleşti, şeklinde olduğu ifade edilmiştir. Ayrıca, Cudi kelimesi Arapçada, yüksekçe yer, tepe anlamına gelmektedir.